Hepinize merhabalar arkadaşlar. Abidik Adam'ın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynayacağız. Yanımda kWhane, Eser vs Gökçe, Gezen Oyuncu ve Ahmet Usta var. Hoş geldiniz abi.
Oo!
Oley, yes, felaket.
Hey! Kanalın hayırlı olsun lan.
Enter'a bastım arkadaşlar.
Gençler buradan düz yol basın gidin. Hadi bakayım.
Abi yine.
Bas gaza bas hadi, ilk kalkış yapan kazanıyor.
Bas, gaza, gaza bas.
Oo!
Bas. Ya bye bye.
Yallah!
Anam.
Allah!
Anam ben birinci.
Oğlum ben adaya çıkamadım lan. O kadar hızlı gitmeme rağmen.
Allah'ım ya, bu ne ya?
Oğlum zıplaya zıplaya gidiyorum ben.
Ya.
Oğlum ben uçamadım ben. Sen gittin mi de?
Aha yine patladım ben ya.
Mete sen gidebildin mi?
Hadi son.
Ben ne diyorum, ben daha finale geldim
Neredesiniz?
Arda abi.
ya, bitiriyorum ya.
Abi ben şey yaptım ya.
Arda abi.
Ben bitiriyorum ya.
Şurada. Oğlum oha, araba sende benimkinden hızlı çıktı.
Allah! Allah!
Çok kolay lan, çok kolay lan.
Allah
Allah!
Hadi.
Oğlum ben hep patlıyorum, neden?
Tek yapmanız gereken
Abi düz düşmüyorsun.
düz bas, düz CTRL kullan, CTRL kafayı kaldır kafayı.
Hoppa.
Ha kaldırıyorum. Olmuyor.
Allah kahretsin ya.
Ama işte kafayı.
Ya
Tamam.
Çekilin.
ben bugün ne şans.
Ya o kadar kolay. Ben geri vitesle geliyorum.
La bu çok kolay la.
Ya ben şey yapamadım ya. İlkinde <laughs> ilkinde
Abi düz dur, abi düz dur.
Ana.
Ana kolay diyorsun. Uçuyorum ben havada.
Bitirdim.
Allah Allah Allah.
Havada uçuyorum.
Bu arada ben standlarda falan acemiyim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ya biz de senin zamanı gel.
Sen kimsin ya?
Yallah.
Bu kim?
Şimdi Arda CTRL'ye bas, önü kaldır.
Arda gittin, Arda gittin.
Ama felaket bu.
yok abi ya, ben normalde baksana lak diye oturdum ben de.
Eser izleyek. <laughs> Eser'in 15 leveli var.
Ben de oturdum. İlk defa oturdum.
Arabaya teker alamıyor.
Ya turbo nerede bunun turbosu?
Ya ben arabayı
Arkasında.
Turbo mu yok?
zorladım, ben turbodan.
Turbo yok.
Bir de turboya bassak ne olur biliyor musun?
Arda güzeldi bu. <laughs>
Ne oldu yine? Yol yok.
Aha.
<laughs> Yol yok.
Aha. Zaten yok, havadasın. <laughs> Aha gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Bunun paraşütü yok mu ya?
Abi şey çok kötü ya. Ben orada ilkinde yarıda kaldım nedense.
Aha. Aha geçti.
Aha.
Atlayamadım.
Direksiyon mu taksak ya?
Aha.
<laughs> Düz klavye kullanamıyor. <laughs> Direksiyonları hiç kullanamıyor. Eser arkayı mahvetmiş arabanın. Eser DNF olacak mı?
Geldi.
Evet arkadaşlar.
Aferin size.
Eser DNF'liğe doğru yola çıktı.
Aferin.
Anam.
Ah.
Ana! <laughs>
Eser Usta kendini bagaj zannediyor.
Ha lan nereden gidiyoruz? Bir dakika.
Abi.
Ortalık karıştı.
DNF olmayacağı da var ya, orada çarpmasaydım oldum şimdi.
<laughs>
Oldun
Aa.
Evet.
Oldum değil mi?
DNF.
İntihar et, intihar.
Of.
Ama ne?
Of.
<laughs>
Ya puh!
<laughs>
<laughs>
Hale gitti hale.
Hale girdim.
Düz yolda nasıl?
Oyunu siliyorum. Şu an.
Evet. <laughs> Alt F4 delete.
Evet. Evet.
Denetim masası, görev yöneticisi.
Aa, size kazandığımda da orta parmak gösterim.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Orta barnak.
Orta parmak.
Barnak. Barnak. <laughs> Barnak.
Parmak.
Bastır bastır bastır. Oha.
Kim bana vuruyor lan?
Ana.
Burada şeyi alın, şeyi
Allah sonuncu.
Aha.
alın. FPS alın.
O
Ana.
Allah. <laughs> Ya kimdi o?
abi.
Baba usta.
Arda senin yüzünden fırladım ya.
Aman. Arda seni arkandayım. Woohoo. Anam. Anam.
Ah!
Ya ben orada düştüm
Ah! Eser abi.
Allah belanı versin ya.
ya.
<laughs>
Düştüm.
Eser abi.
Geliyorum. Yallah.
Ben zaten düşecektim.
Arda arkandayım Arda.
Seni de
Çevirin
Arda
götüreyim dedim.
çevirin.
arkandayım. Arda arkandayım. Arda.
Gel gel yana aşağı gelin, aşağı yol.
A a a a a a a.
Ya yapmayın ya. Yapmayın ya.
O ne?
Lan nereye gittim? Allah belanı vermiyor.
O ne?
Geliyorum, geliyorum.
Turbo nerede ya?
Arda.
Bunun turbosu yok mu?
Eşhedü en la ilahe illallah. Kapım açıldı.
Mete aşağıda yol lan. Oğlum şuradan niye gidiyorsun?
Yok lan yok ya. Orada değil.
Nasıl? Ben aşağıdan gidiyorum.
Bir dakika, bu ne ya?
Yanlış yerden gidiyor.
Üstten üstten.
<laughs> Lan benim araba gitmiyor.
Turbo yok mu ya? Aha sağ ol.
Aha.
Kim birinci?
Benimki de gitmiyor. Niye?
Nasıl gitmiyor oğlum sizinki? Gitti hepiniz.
Ana lan şuradanmış şuradan.
Kim birinci lan?
Allah ya.
<laughs>
Ya çete basmışsın yazıyorum
Ah.
Oğlum.
ben.
Saman altında su yürütüyorsunuz siz.
Aha gördüm.
O değil de beni Caner ben
Geliyorum geliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Abi geçemedim rampayı.
Ahmet de orada.
Hadi.
Yapıştır.
Hallelujah.
Hadi.
Hadi.
Aha geçtim geçtim
Aha
Aha geldi.
geçtim.
orada geçti.
Allah bir türlü belanı vermiyor.
Aha geçtim.
Geçtim orayı.
Ya buraya oynamıştık, hatırlıyor musun?
Ama
Buraya oynadık ya.
Arkaya dön arkaya.
ben hiç oynamadım ben.
Allah. Metin. Ben Arda
<laughs>
Ahmet abi sonuncu benim. Aa, burada yol varmış.
Ben de diyorum.
Bir dakika.
Allah patladı.
Lan! <laughs>
Bir dakika.
<laughs>
Evet.
Yabadabadu.
Burada yol varsa çok üzülürüm ha.
Allah kahretsin, yine geçemedim.
Abi.
Ahmet Usta arkana bak hele. Kim var?
Bakmıyorum.
Ha.
Allah. Ya orada ana nereye gidiyorsun? Dur. Dur.
Şurada bir rampa olmaz mı ya?
Fren. Fren.
Ulan şurada bir rampa olsa da birinci olsam ya. Yuhuu. Aha, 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 aha.
Lan bu arabanın motoru mu yetmiyor ya?
Anam almadım onu. O nasıl oldu? Dön.
Aha arabadan attım kendimi ya. Ya hep burada oluyor ya.
Allah dön.
Aha ikinci oldum. <laughs> Ana birinciyim.
O siktir la.
<laughs>
Ya görüyor musun ne oldu?
Ya ben şunu unuttum Allah.
Birinciyim.
Ben sarıyı almayı unuttum ya.
<laughs>
Mete bala mala birinci oldu ha.
Lan
Allah.
ben sonuncu muyum lan yine?
Nasılım? Nasılım?
Oğlum noktaya mı almadın sen Eser?
Evet. <laughs> Sarıyı almayı unutmuş Eser.
Ben nokta almadım ya.
<laughs>
Ben de yapma yapma.
Ben de son anda aldım lan.
Lan dördüncü deyip bitireceğim korkuyordum.
Anam.
<laughs> Birinci bitirdim.
Ya yapma ya. Ben birinciye gidiyordum ya.
Lan oğlum ya.
Sarıyı unuttum ya. Vallahi billahi böyle şey olmaz.
Acıktım ya.
Hile Mete.
Acıktım.
Aha.
Hayret bir şey ya.
Bu nasıl iniş?
<laughs> Çok
Evet,
Ben
çok mutluyum.
bugünün genelliği abi.
ama çok çok haksız yere DNF oldum ya.
Çok mutluyum.
Aa bir de.
Sen takla atıyorsun.
Hayır,
<laughs>
Oh.
hayır çok orada rampa şey varmış.
Ya ben bunu birinci bitirirdim ya.
Rampa varmış, ben oradan atlayacağım diye uğraşıyorum hala. Aa, RPG varsa hiç şansınız yok abi.
Kanka bak. Biliyorsun.
Aa tamam.
Allah'ım.
Nasıl yok? Nasıl yok? Bende de bomba var.
Hadi gelin bakayım.
Bizde de bomba var.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Nerede bunlar?
Şimdi burada kanka ne yapayım biliyor musun?
Geleni indireceğiz.
Bak.
Arabayı alacaklar şimdi onu.
Arabaya biniyorum. Sonra gaza basıyorum. <laughs> Hadi gel.
Arabaya neyle biniyorduk ya? <laughs> Allah'ım.
F F F Alt F4 yap.
A'ya bas, A'ya.
<laughs>
<laughs>
Ben gidiyorum hadi Ahmet Usta. Hatta sen önümden git.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Sana bir şey olmaz.
Ha geliyorlar.
Yallah. Atın atın hadi bakalım.
Babam kafamın üstünde patladı.
<laughs>
Ahmet Usta sağ tıkla sonra şey yap biliyor musun? Şöyle bombayı fırlat şöyle.
Allah.
Of! Kime koydum öyle havada?
<laughs> Bana.
Ahmet ne koydum be?
Dur dur. Buraya geçen olmadı mı lan? Ha.
Allah.
Ahmet'e bir koymuşum
Zıbam.
Koy.
arkadaşlar Air'ı.
Koy.
Ben öldüm mü şimdi?
Baba baba baba.
Hadi.
Herhalde oğlum eski Enforcer'lardan kim kaldı oğlum?
Lan milim ne ya? Aha.
Bak bak Ahmet Usta bak.
Overwatch geldi şimdi.
Bu senin için Ahmet Usta.
Mete.
Oo.
Mete.
Tam o tuttum.
Come on the bitches. Woohoo!
Hadi hadi hadi.
Gel gel gel.
Allah.
Ah. Aa aşağı atladı.
Anam aşağıya atladım.
<laughs> Atladı.
Allah belanı versin.
Nerede?
Aşağıya atladım.
Öldü oğlum öldü. Daha ne istiyorsun?
Poza bak ya, poza bak elindeki bombayla ya.
Ha.
Oğlum.
Evet, Zentorno vs. RPG. Şimdi biz RPG. Gelin bakalım.
Hadi Mete ama onlar 3 kişi biz 2 kişi yani.
Evet.
Hep bahane, hep bahane.
Ya kafanı yorma, ben ikili ikili atıyorum bombayı.
Neyse onların arabası daha fazla hadi.
Oğlum adam bu sıcakta adam şey giymiş ya. Manyak mısın oğlum?
Ceket mi?
<laughs> Ahmet
Pardösü giyen arkadaş.
<laughs> Eser.
Usta şunu sana atsam ne olur?
Atma sakın.
Ben park sapığıyım.
Ahmet Usta var ya, ben sana bir şey diyeyim mi? Buradan ateş etmek bence çok mantıklı lan. Doğru diyor. Hiç tutmuyor. Bak bak böyle geliyorsun geliyorsun. Mesela nereden zıplayacak? Geldi mesela hop. Olmadı mı? Olmadı. Ana!
Anam ben patlattı ya la.
Ana! Kim patlattı lan?
Beni patlattı.
Helal be.
İkiniz öldünüz mü lan? Ölmediniz mi ikiniz?
Bak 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 bak. Yo.
Oha evet kWhane'yi izliyoruz arkadaşlar.
Oğlum. Havada vurdum ben sizi. İkinizin ortasına bombayı salladım.
Ben yanlış yere vurmuşum.
Aa bombayı çıkartıyor. Biz de oraya da çıkamamıştık ki bombayı patlat.
Ana! <laughs> Attı bombayı.
<laughs> Allah!
Abo havada vurdu.
Allah beni öldürdü.
Aa dur.
Havada vurdu, helal olsun.
Yapma.
Bombayı patlat.
Ana! <laughs> Attı bombayı.
<laughs>
Abo havada vurdu.
Allah! Allah beni öldürdü.
Aa dur. <laughs>
Helal olsun.
Helal olsun diye beni öldürdü.
<laughs>
Helal olsun.
Ana! <laughs> Delirmişsin lan.
He?
Mete yine helal olsun diyor Mete.
Ya bir de helal olsun diyor ya. Allah'ım beni sattı.
Bu da
Mete her takımı destekliyor öyle bir kişilik.
Şimdi emeğe saygı abi ama yani.
Aa amma çıkıyordun ha.
Abo! Abo!
Ah, <laughs> ben yukarı
Abo! Abo!
Kendini de öldürdü.
çıkmıştım ya.
Evet. Bir daha galiba IP'de de olabilir aynı.
Hadi.
2 vs 2. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu kadar Zentorno'yu niye koymuşlar buraya?
<laughs>
Ancak vurursun diye.
Hakikaten o kadar oyuncu alabiliyor mu? Kapasiteye bak ya oyundaki.
Vardı tabii oğlum. Abi şu şeyi pardesü görünce terliyorum ya.
Mete önde sen gidiyor musun?
Tamam ben gaz verdim gel.
Ben ona şey diyorum ya.
Tamam.
Ne?
Kanka geliyor.
Parkta gezen sapıklara benziyor.
Aynen.
La la la.
Yuhuu!
Allah'a
Lan birine vuracağım.
Ah be.
Ana!
Anam.
Anam!
Lan yine bu.
<laughs>
Oğlum hep beni patlatıyor bu adam
İn, çabuk in,
Zıbam.
ya.
çabuk in.
Ay! Ay!
Maşallah.
Ay! Ay! Ay yapma olursun.
Bu adam hep beni patlatıyor ya.
Ya Caner ya, Caner ya.
<laughs>
Aa! Abi aşağı atladım.
Ya konnichiwa. Konnichiwa Caner ya.
Koko.
Aşağı atladım ya.
Vurdum.
<laughs> Yes!
Vurdum Meteciğim.
Yes!
Vallahi vurdu ha.
Ben vurdum seni önce.
Meteciğim vurdum. Ben kazandım.
Dur dur. Ben vurdum ama önce ya.
Konnichiwa Caner bizi öldürüyor ya. Almışlar Call of Duty'ci, Battlefield'ci.
Kwhane, kWhane. Aa!
Aa ne?
Aluz yaptı.
Ne? Değil.
Ana biz.
Bizde avrat var.
Abi sen ona çık dememiş miydin zaten ilk başta?
Kim ya?
Niye, Enes işte niye geldi o geri?
Ana, Abuzittin niye geldin lan?
Geliyor geliyor.
<laughs>
Allah!
<laughs>
Ya elleme bak.
Ya Enes'in yüzünden ya.
Tamam elleme elleme ha.
Nerede lan araba? Uy.
Bak şimdi bak.
Lan nerede lan bunun?
Hadi bir daha. Oh.
Atamadım bombayı.
Ben yazdım ona çıksın diye yani.
Hayır.
Oo, son anda.
Aha dur vurmasınlar orada.
Aa, son anda.
Vallahi aha bomba kıçımda patlıyor bomba.
Mete abi geliyorum senin için.
Neredesin? Neredesin?
Aa, dur.
Ah.
Ay. Ay.
Vuramadım ya. Yakında ama değil mi?
Oy.
Bombayı şöyle atayım dedim olmadı. Oğlum bunlar patlatır ha.
Aha aha aha. Aha.
Vallahi patlatır la.
Tut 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 düştüm.
La la. La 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 la.
Anam tuttum.
La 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 la.
<laughs> Queen Mokoko.
Vallahi geliyorlar.
Queen Mokoko.
Oğlum kıveyim mokokoysa biz de mokokoyuz dur.
<laughs> Leblebi mi atıyor la aşağıya?
<laughs> Geliyorum dur.
Leblebi mi atıyor la? Ha? Bak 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 izle izle izle. Kafaya kafaya. Dum. Uy yandan geçti la.
Abi ben üstüne sürdüm yalnız.
Uy.
Ha inemedim.
Anam.
<laughs> İnemedim.
<laughs>
Al.
Kaç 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 kaç.
Mokoko. <laughs> Aa.
Ama. <laughs>
Yeah bitches.
Oraya bir ineydim görürdün sen.
Bak. Bak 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 bak.
Aa benim.
Aha aha.
Mete coşturuyor.
Aha. Aha düştü. Allah belanı.
Evet Abidik adam izliyoruz.
<laughs> Ölmeye kim? Sen.
Ben kendimi öldürdüm ya salak gibi.
Yo, ben öldüm ya.
Bu ölmeye kim?
Benim ben.
Abidik adam safari yapıyor şu an.
Karşı Caner. Caner gel bak sen buraya.
Bomba al bomba.
Aynen abi.
Bomba.
Ben kendimi öldürdüm ya.
Biri bomba al.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum abi.
Şöyle arabadan böyle biraz.
Can atarak bekliyorum sen.
Hah.
Hayır şu avrat ne yapıyor?
Al al 2-3 tane al, fazla fazla çıkamaz.
Kız sen burada ne yapıyorsun? Şırpıntı git.
<laughs>
<laughs> Hayır ateş tabancayla ateş. Bak öpücük atıyor, bak öpücük atıyor. Bak kafaya vurmalı.
Ben yazdım ona ya, çıksın o.
O zaman bu kilim sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Hadi bakalım. At bırak.
Tamam. Al sana kill.
Ah.
<laughs> Bastı bastı.
<laughs> Sen şöyle bir düşmez misin?
<laughs>
Sen şöyle kafa üstü düşmez misin?
Oğlum hoplattı vallahi.
Uy son anda la.
Öldür onu iyi.
Hadi hadi hadi.
Gel. Aa!
Bırak şimdi bırak bırak.
Ya.
Aha.
Aa son anda.
Al.
<laughs> Ya yapma be ya.
Kaçla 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 kaçla. <laughs>
Dön de gel Şaban, dön de gel.
Hemen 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 hemen.
Var mı bomban, var mı?
Var var var.
Bak ben seni bak bak vururum.
Dikkat, geliyor geliyor.
Oğlum havada çakarlar vallahi, öyle bekliyorlar ki.
Nerede la bu?
Fazla alçak geçtim ya.
Nerede la?
Yanlış yere öbür haritaya geçti. Dur.
Ay düşüyordu.
Paralel üniversite diyorum ya. Üniversiteye geçti.
Abi çok gereksiz.
Gel gel bak.
Dur geliyorum.
Gel.
Paralel evrene geçti o.
Önce sağdakini hallet bence.
Adrian!
At şimdi at.
Ah!
Ay ya.
Aa.
<laughs> Götünden vurdum götünden.
Ah! <laughs>
Hoplattı vallahi hoplattı.
<laughs> Evet bak 2-2 gidiyoruz şimdi.
Yani Caner son ana kadar bombayı göstererek gidiyor havada.
Ya şu Enes birisi atar mı ya?
Evet.
<laughs>
Hani bunu size atacağım.
Şimdi arkadaşlar bunu
Hani umarım eğlenmiş, umarım keyif almışsınızdır. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.